Kapitalizmin sonu mu? Evet. Gerçekten büyük bir değişim yaşıyoruz. Şu anda bunu fark ediyoruz, etmiyoruz, görüyoruz, görmüyoruz ama günümüzde büyük bir değişim oluyor. Bunun en basit örneğini şu şekilde size vermek istiyorum. Yaptığım bir araştırmaya göre son on üç yılda gelişmekte olan ülkelerin milli gelirlerine oranla, yani milli gelirlerine oranla bastıkları para miktarlarını geçen bir video izlerken gördüm ve onu kafama kazıdım. Diyor ki en gelişmiş ülkelerden bir tanesi Japonya. Son üç, on üç yılda milli gelirine oranla yüzde altmış beş daha fazla para basıp piyasaya sürmüş. Yani biz diyoruz ki işte Japonya büyük ekonomi, Japonya gelişmiş ekonomi ama maalesef içinde bulunduğumuz süre içerisinde Japon ekonomisi de artık hantallaşmış durumda. Örnek vermek gerekirse eskisi kadar araba markaları, eskisi kadar teknolojileri çok gündeme gelmiyor fark ederseniz. Mesela bir Güney Kore sonradan gelip onları hakikaten geçmiş veyahut da geçmek üzere olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında Avrupa Birliği ülkelerinde bu oran milli gelire göre bastıkları para oranı yüzde kırk beşler seviyesinde son on üç yılda ve aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde de yüzde otuz altı seviyesinde. Türkiye'ye geldiğimizde bu oran yüzde on beşlerde. Yani biz tabii ki e, gelişmekte olan bir ülkeyiz ama şöyle bir güzellik var. Onlara göre daha az para basmışız, daha az e, ülkemizi ve insanımızı yormuşuz. Şimdi diyeceksiniz ki ya bizde onlarda enflasyon işte şu, bizde bu. Evet, doğru söylüyorsunuz. Bizdeki enflasyon, örnek veriyorum, yüzde onlardan yüzde yirmilere çıkmış. Bu resmi enflasyon, gayri resmi enflasyon farklı olabilir. Diğer Avrupa ülkelerinde, Amerika'da da aynı şekilde resmi enflasyonlar yüzde birlerden yüzde yedilere çıkmış. Yani onlar da yedi kat artmış, bizde bu dönemde iki kat artmış. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi dünyada uygulanmakta olan üretmeden kazanma, yani kapitalizmin artık sonunun yaklaştığını gösteriyor. Bu anlamda gerçekten insanımızın biraz daha uyanık olup bu kapitalizmin tuzağına düşmemek için mücadele etmesi gerekiyor. Eninde sonunda kapitalizmin illaki sonu gelecek ve bundan da en az zararla kurtulmak adına birey olarak ne yapmamız gerekiyorsa bunları tekrardan bir daha düşünüp bu konuda bilinçli olmamızı tavsiye ediyoruz.